Gözlerini çekip alma benden. Bir kenarda dururum, rahatsız etmem. Sözlerin susmasın aman ha. Gizli öznen olurum, kötü söylese de cümlen. Gel, gel, sevdiğim yemeğini ısıttım. Yendikçe çıkar ayrılığın tadı. Nasıl acı, nasıl sancı. Ah, sarhoşluğun aşk olmuş adı. Çekiyor kanı tepene aslı. Ah, aşk olmuş adı. Bayramlıklarını giymiş çocuklar gibiyim. Kapıma sığmadım, ezbere aldım düş kırıklıklarını. Kaç acı varsa kalbime sapladın. Senle başlıyor, benle başlıyor buruk hikayelerim. İhtiraslarımı, gülüşlerimi al. Sonradan duyulan pişmanlığını al. Kolaysa gel de beni senden al. Belki acır da gitmezsin. Masumiyetini, esaretini al kolay. Sonradan duyulan pişmanlığını al. Kolaysa gel de beni senden al. Belki o zaman gitmezsin.